<clears throat> Ses bir iki deneme. Tamam, geliyor. Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle hesap tanıtımı yapacağız. dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz kişilik T L'lik bir hesap tanıtımı olacak bu. İsterseniz direkt başlayalım. Setlerden başlayalım arkadaşlar. Bakın altı, altı tane kırmızı öğe var. Bu, bu mask, bu maskara, bu da <clears throat> yani R P'den çıkmayan iki tane var. Bunlar da R P'den zaten. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bakın. Maskara da beş seviye. İlk sesli videom olduğu için kusura bakmayın, biraz heyecanlı olmuş olabilirim. Hepsini de gösterirsem çok uzun olur. Böyle göstereyim ben zaten yavaş yavaş. İşte arkadaşlar böyle hesaptır. Evet, şu an kasklara geçelim. Kasklarda en sevdiğim bu kırmızı olan. Bu kaskı seviyorum ben bayağı. Bir de bunlar var işte. Bakın. <clears throat> Şapkalardan ise bunlar var. Bu Godzilla şapkası galiba. Aynen. Tavşan, at kafası var. Duat yargıcı maskesi var. Yani güzel. Gözlüklerde <clears throat> gözlük pek yok. Ama olsun. Maske olmazsa olmazımız maskara. Tabii ki de. Olmazsa olmaz abi bu. Yani maskara setinin olmazsa olmaz. Burada şunlar var işte. Çanta. Ha, en sevdiğim bölüm. Ben tabii ki de en çok maskara kullanıyorum. Bir de bunu kullanıyorum. Güzel bu. Yani işte setten sete değişiyor. Öyle giyiyorum. Bu yeni hesaptır arkadaşlar. O hesabı çaldılar. Bu hesaba geçtim. Faro yeri çaldılar. Evet, ayakkabı da böyle. <clears throat> Biraz hastayım, kusura bakmayın. Sesim boğuk geliyor olabilir. Maskara beş seviye. Aslan be. İşte bunlar da var böyle. A K M'de bunlar var. Bu bu bayağı iyi. İşte hemen altılarda bunlar. Scarlet'de bunlar. Bayağı var Scarlet. M dörtte zaten göstermiştim. Groza bir. <clears throat> A U G iki. Q B Z. Bu bayağı iyi, bu yeşil Q B Z. Bu da çok değişik geliyor ya valla.
M yedi yüz altmış iki yok. Vallahi ben de çok şaşırdım aldığımda nasıl. Olsun, o da olmazsa da olur. Orada araba deseni var. Burada da üstü açık U A Z. Pickup yok. Sedan iki tane var. İkisi de birbirinden güzel. Tabii ki de bunu kullanıyorum. Motosiklette ise bayağı güzel motosikletler var. Tabii ki de bu <clears throat> sosisli en iyisi. Sosisli adamdır. Burada da üçlü motor. Zaten kullanmıyorum da maskara var. Maskara motosiklet var. Şurada bal kabağı. Bunu kullan. Ya da bunu kullanalım daha iyi. Şunda yok. Şunda var. Ama bunda da var lan. <clears throat> Bunda yok. Sonra ise keskin nişancıları gö-, göstermedim. İşte bunlar var K doksan sekizde. M yirmi dört yükseltilebilir var. İki tane yükseltilebilir var. B M yirmi dört bir de maskara. A V M iki, M doksan dört iki, Masing daha gelmedi. Otomatik keskin nişancılar. Lan nereye geldim lan ben? Heh. Dur la dur. Otomatik keskin nişancılar. S K S bir, V S S iki, Mini on dört iki, S L R iki, Q B Z bile var anasını. Anasını satayım, Q B Z bile var. Silahlardan şimdi hafif makineli. Heh, hafif makineli. Ben bu Uzi yükseltilebilir sanıyordum vallahi. üç Uzi var. U M P yeşil U M P. <clears throat> Vektörde bu Royal Pass U M P'si. İkisi Royal Pass U M P'si. Bu da Thompson. Bizon. Bizon abi. Burasında S altı yüz seksen altı. S altı yüz seksen altı mı bu? Evet. Yok. Evet. S bin dokuz yüz doksan beş. <laughs> Bu da var. S on iki K var. Sonrasında hafif makineliler M iki yüz iki tane var. Bu daha iyi galiba. Mavi daha iyi. V P'den de iki. Tabanca Mesut amca olmazsa olmazımız ya vallahi. Buzlu savaşçı Mesut amca. <clears throat> Burada da iki tane P doksan iki var. Yakın dövüş. Tava var burada bayağı. Vay, bu tava iyiymiş lan. Tabii ki de bunu kullanıyorum. Bu daha iyi. Orak bir. Levye yok. Bunlar yok. Le orak bir de tava var.
Diğer arbalette de yok. Silahlar bitti. Arabaları gösterdik. Aa, tekne göstermedik. Tekne de var arkadaşlar. Şey, jet ski de var. Buggy de göstermedik. Buggy'yi de gösterelim. Turuncu buggy. Turuncu buggy güzelmiş ha. Şuradan da danslara geçelim. Ha, maskara tabii ki de bu. Bir de bu var. İşte bu da eski Royal Pass'ten gelen. İşte şöyle bunları arkadaşlar böyle göstereyim. İşte böyle arkadaşlar burası da. Uçak kapımların bayağı iyi ya. Bu bayağı iyi. Martların ufku. Ha, bir de şu var. Kraliyet. Lan bunlar R P'den gelen. Bu da bayağı iyiymiş lan. Neyse bu daha iyi. Bu şey mezarcının seti var ya. Onun uçağına benziyor. Mezarcı setinin uçağı. Aynen. Hani yeşil çizgileri falan. Burada da bayağı paraşüt var. Seç beğen. Bakayım buna. Ya bu daha iyi. Burada da uçurmalarımız var. Şurada da bomba. Dörtlü bomba yükseltilebilir maalesef. Sis iki. Vay sisleri iyiymiş ha. Flash yok, molotof yok. <clears throat> Sonrasında galiba bitti yani, galiba bitti. Değil mi arkadaşlar? Burayı da göstereyim. Şurada da maskarayı koymuşum gördüğünüz gibi. Lan. Heh. Popülerlik beş yüz K Arabiklere itaat dersi verdim burada, bakın bakın. Bakın. Arabiklere itaat dersi. Gördünüz mü? İşte öyle arkadaşlar. <clears throat> Şu I D'yi de görüyorsunuz burada. Çek de atabilirsiniz. Haydi görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet. Like atıp abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz canlarım.